bin dokuz yüz doksan beşte Kobe depremi dünyada dönüm noktası olmuştu. Türkiye'deki deprem bölgesinde bazı binalar günümüzde yer sarsıntılarına dayanıklı bir şekilde inşa edilse de pek çok bina sismik analizlere dayalı tasarımların geliştirdiği dönem öncesinden kalma. Mehdi Kasani sismik analizlere dayalı bina tasarımlarında temel ilkelerin bin dokuz yüz altmışlı ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda oluşturulmaya başlandığını ve çok da eski olmadığını belirtiyor. Kasani bin dokuz yüz doksan beşte Japonya'daki Kobe depremi pek çok şeyin değişmesinde çok büyük bir dönüm noktası oldu. Nerelerde hatalar yapıldığını analiz edildi ve araştırmalara daha fazla ağırlık verilmesine neden oldu. Böylelikle bin dokuz yüz doksanların sonları iki binlerin başlarında bina deprem yönetmeliklerinin çoğu büyük ölçüde değişmeye başladı diyor. Depremde gelen büyük yıkım, büyük yıkımda tasarımın yanı sıra depremin büyüklüğü ve türü de rol oynuyor. Depremin mühendisi Kasani, Türkiye'de meydana gelen çok şiddetli ve sığ bir deprem olduğuna işaret ediyor. Tektonik plakaların çarpışmasıyla oluşan şokun yer yüzeyine yakın olması, yer üstündeki etkinin daha güçlü hissedilmesine neden oluyor. Bu tür depremler sığ deprem olarak adlandırılır. Yerin daha derinliklerinde oluşan şokların yeryüzüne ulaşması daha fazla zaman aldığı için etkisi daha zayıf oluyor. Bazı depremlerin büyüklüğü çok, çok fazla olmadığı halde büyük yıkım yaratması da sığ ya da derin olup olmadığıyla bağlantılı. Kasani İran'da iki bin üçte meydana gelen depremi örnek gösteriyor. Bam kentindeki depremin büyüklüğü altı nokta üç olmasına rağmen yirmi beş binden fazla can kaybına yol açmıştı. Deprem mühendisi Kasani depreme karşı dayanıklılıkta en önemli faktörün malzemeden ziyade yapısal özellikler olduğunu belirtiyor. Doğru tasarlanmış bir yapıda tuğla, beton gibi yapı malzemelerinin depreme karşı sağlam bir dayanak oluşturacağını vurgulayan Kasani, yapısal tasarımı iyi olmayan bir binanın Türkiye ve Suriye'deki gibi örneklerle görüldüğü üzere yerle bir olacağını kaydediyor. Mevcut teknoloji kullanılarak sismik bir yapı tasarımı ile inşa edilmiş binaların çok güçlü depremleri bile yıkılmadan ya da ağır hasar görmeden atlatabildiklerini ve bunun can kaybını azalttığını belirtiyor. Binaların yine de belirli bir hasar gördüğünü ancak önümüzdeki yıllarda bu konuda da ilerlemeler kaydedileceğine inandığını belirtiyor. Türkiye'de meydana gelen deprem önümüzdeki, önümüzdeki aylarda dünyadaki deprem bilimcileri ve mühendisleri meşgul etmeye devam edecek. Özellikle de depremde ayakta kalan binalar üzerindeki incelemeler ve hangi özelliklerin binanın yıkılmasına neden olduğunu araştırması önemli bir odak noktasını oluşturuyor. Deprem bölgesine yapılacak araştırmanın bu alanda ilerlemeler kaydedilmesine yardımcı olması umuluyor.